Emre Kongar, İktidar uğruna içte ve dışta savaş. Erdoğan AKP yönetimi zayıfladıkça iktidardan gitmemek için içteki ve dıştaki savaşları tırmandırdı. İçteki savaş eskiden yolsuzlukları, yasakları ve yoksulluğu saklamak için sadece medyaya ve ifade özgürlüğüne karşıyken şimdi belediyelere saldırı olarak bütün Türkiye'ye yaygınlaştırıldı ve doğrudan halka karşı bir savaş niteliğine büründü. Çünkü CHP'li belediyeler halka yaptıkları hizmetlerle demokratik rejimi yeniden aşağıdan yukarı kurmaya başladılar. Ancak şahsım devleti rejiminin Cumhurbaşkanı'nın şahsına verdiği demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti ile uyumsuz olan, kişisel yetkileri kullanarak bu rejimi sürdürebileceğini sanan iktidarın belediyelere karşı bu savaşı bir yandan seçilmiş belediye başkanlarını görevden alarak yerlerine kayyım atamak biçiminde halkın iradesine karşı yürütülürken, öte yandan belediyelerin gelirlerine, varlıklarına ve yetkilerine sınırlama ve kısıtlama getirilerek halkın hizmet almasını engelleyici bir zulme dönüştü. Tam bu sırada DEM Parti'nin PKK ile ilişkili olduğu gerekçesiyle kapatılmasını isteyen Bahçeli'nin, DEM ile PKK lideri Öcalan'ın görüşmesini önermesi, Erdoğan AKP yönetiminin iktidarını uzatma arayışının bir başka yönü olarak içteki savaşa farklı ve çelişik bir boyut daha getirdi. Dıştaki savaş, Suriye'de Esad'a karşı yeniden Halep'e yapılan saldırı ile tırmandırıldı. Buradaki sorun saldırıyı yapan ve Türkiye'nin de terörist saydığı El Nusra'nın devamı olan HTŞ güçlerinin, iktidar yandaşı ve tetikçisi olan medya tarafından Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu denen SMO ile birlikte hareket ediyor olarak algılanması ve desteklenmesi. Bu önemli bir sorun çünkü Astana Anlaşması sürecine göre bu terörist grupların Türkiye, Rusya ve İran tarafından İdlib'den temizlenmesi ve en azından saldırılarının engellenmesi gerekiyordu. Bu nedenle İran sosyal medyası Halep'e yapılan saldırının Türkiye, ABD ve İsrail tarafından desteklendiğini belirtiyor. Ayrıca bir başka sorun, Halep'e saldırıyla tırmandırılan Suriye Savaşı'nın hem Türkiye'de iktidar yanlısı çevrelerde hem de dünyadaki Sünni merkezlerde Şiilere karşı bir mezhep savaşı olarak algılanıyor olması. Şimdilik cihatçılar denen HTŞ'nin Halep'e girmiş olması kalıcı bir zafer olamaz gibi görünüyor. Çünkü bölgede Şiiler, Sünniler, Türkler, Kürtler, Çerkezler, Ezidiler, Ermeniler gibi pek çok etnik grubun ve İran, Rusya ve ABD gibi devletlerin de çıkarları olduğu bilindiği için ortaya çok bilinmeyenli bir denklem çıkıyor.
Erdoğan AKP iktidarının Suriye Savaşı'nı yitirmekte olduğu iktidarını güçlendirmek için kullanacağı çok uzun süredir gündemde tutulan bir konuydu. Oysa Türkiye hem savaşa harcadığı büyük kaynaklar hem de gelen sığınmacılara harcanan milyarlarca dolar dolayısıyla zaten büyük bedeller ödemiş durumda. Bir de şehitlerin ve sığınmacıların yarattığı siyasal, sosyal, ekonomik ve kültürel sorunlar var. Türkiye, Suriye'den sonra savaştan en çok zarar gören ülke. Dolayısıyla iktidarın bu savaştan kendisi için seçmenler nezdinde siyasal bir kazanç beklemesi hiç de gerçekçi değil. Özetle, iktidarın 22 yıl boyunca sömürü ve yolsuzluklarla ülkeyi yoksulluğa mahkum etmesi ve üstelik bunları gizlemek için yasakları iyice tırmandırması sonunda seçmen nezdinde kaybettiği desteği içteki ve dıştaki savaşlar yoluyla telafi edebilmesi, mevcut çelişkili tutum ve davranışlarından dolayı hiç de olanaklı görünmüyor.